Çok uzak bir galakside. Sonunda üçüncü sezon. elli yıl bekletip sonunda üçüncü sezon çıktı yani. Event'i falan da iptal ettiler. Çok sinirli, sinirli şeyler oldu. Ama değdi be. Ben fena Star Wars fanıyım. Fortnite'da da en sevdiğim oyun. Hiç kimse kusura bakmasın yani. En sevdiğim oyun. İkisini birleştirince bakalım ne olacak. Ben birkaç kere denedim. Değişik oyuncular yüzünden kaybettim. Destek olursanız çok sevinirim. Böyle bir üsse atladık. Üs. Ee... Ama burada size göstermek istediğim başka bir şey var. Adamlar gelmeden hemen şuraları lootlayalım. Bu arada Disney Plus ee, tabii ilk başta söyleyeyim boykot. İki şey ee, Disney Plus ee, Fortnite'in yüzde kırkını satın aldı. Bir dakika. Hemen şunu da üfletelim. Garip sesler. Burada uçak oluyordu ya. Ben yokken birisi aldı mı acaba? Yok, o ses de çıkmadı. Bazen uçak olmuyormuş. Ben uçağı gösterecektim buradaki. Çok saçma. Arada bir Jedi ya da Sith Lord'u Pal Ridiculous, Sidious, Sidious geliyor. Yani Palpatine. Ee, işte oradan ışık kılıcı falan be beleşe veriyor size. Havalı oluyorsunuz. Ben de yüzbaşı fazla olduğum için yani. Ya kötü olacağız ya da iyiye döneceğiz. Karanlık taraf. Yoda'yı bir tek Baby Yoda'sını getirdiler. Normal Yoda'yı niye getirdiler, getirmediler hala anlamıyorum. Bir de Mace Windu'yu getireceklerdi. Getirmediler. Yani tezgah lan bu. Ben Mace Windu fanıyım. Mace Windu. Ama adamlar getirmedi.
Event iptal ettiklerini söylemiştim. Evet. Ee, bir dakika. Kanunsuz kentin de bir anlamı kalmadı artık. Dur, ben yanlışlıkla işaret attım. E, yanlışlıkla işaret at- atıyorum. Bakmayın siz bana. Hiç pompalım yok. Çok sıkıntı. Yeni mitikler bossları hiç göremedim. Çünkü tam boss'u geçtim. Bir tane C V T player geldi. C V T player da süper kahraman kostümünü süper kahraman kostümlerinin ne anlama geldiğini herkes anlamıştır. Kendini çok bu şey bile böyle oynarken böyle öyle bir ciddi olan böyle terleyen falan böyle. Sanki böyle e-sporcu gibi zanneden kendini. Onlara öyle diyoruz. Tam bir an onu şunu nadir sandım. Ve karşımda. Çok güzel. Hızlıca gitmemiz lazım. Adamlar almadan en kötü tararız. Işık kılıçları eskisi gibi diyebiliyorum. Eskiden de vardı. Evet. Kötüye geçiyoruz. Ne diyor bu? Okuyamadım neyse. Güç, gücün karanlık tarafı birçok beceriyi gelişmenin yoludur. Şu ana kadar olan, evet. Sanki Anakin, Anakin'iz yani. Spoiler vermeyeceğim. Neden kötü tarafa geçtiğini, hayır. Aa, yapabiliyoruz. Yes be. Elektrik olayına. Of. Bu çok eğlenceli olacak. Boom. Oo. Boom. <laughs> Ama biz o kadar Sith'iz yani. Karanlık taraftayız. Gelelim yani. Silahları kontrol ediyorum. Çok garip silahlar var. Çok garip. Sniper sniper gibi değil ama. Bir dakika. Evet, bu şey yapıyor. Çok sinirimi bozuyor. O yüzden istemem. Abi elektrik verebiliyoruz ya. Çok iyi oğlum o. Çok eğlenceli.
Hepsini ışık kılıcıyla almaya deneyeceğim. Oha lan, oha yüz elli vurdu. Aa, vuramadım. Işık kılıcı sanki biraz eskisine göre biraz daha iyi. Bu ne oğlum? Çok O P şeyler var lan. Yavaş yavaş mekanikleri öğreniyorum, o güzel. Oyun da direkt böyle mekanikleri göstermiyor. Zamanla. Ya ben... Kim vurdu? Ben kaçacağım bir dakika. Biz sanki iki tane sniper çaktı kokusu alıyorum. Kylo Ren'e? Ben kaçar. Hayır. Yok sağ ol. Arabanın da altmış beş canı var. Ölmeyeceğim. Sonum Palpatine gibi olmayacak be. Ama Palpatine ölmüyor. Sonunda kim öldürüyordu unuttum lan. Ne oluyor aga, ben full böyle geziyorum da anlamadım. Oh! No thanks. Bu ne abi? Harbiden çılgınlık. O uçakları denemek istiyorum ya. Ya can, can, can eşyası bulayım, canımı yenileyim de. Çok diken üstündeyim, yoksa adamları alacağım da. Bir can yenileyim, rahatlayayım, öyle da dalmak istiyorum ya. Sonra ölmeyeyim direkt.
Ya ben bir de iş, inşalı oynamayı bilmiyorum ya. Aslında inşa falan yapabilirim ama ben inşalı oynamayı hiç bilmediğim için. Ben sıfır inşayım yani direkt. Işın kılıcı niye kafamdan büyük? Biraz garip olmuş. Şunu çok beğendim ya. Elektrik verip arabaları devre dışı bırakabiliyorsunuz. Burada Exit Lord'una dönüşüyoruz. Yani Sith Lord'una dönüşme Simulator. <laughs> Bu sezon pompalı sıkıntısı var ya. Hiç güzel değil pompalıları bence. Oğlum bir tane can eşyası versem kötü mü oluyor ya? Artık bunu içeceğim çünkü hiçbir yerde bulamıyorum can eşyası. Diğerlerini şu yere atılan şeylerle yaparız. Ya da bunlarla. üç level oldum be. En güzel mekanikler bunda ama ya. Işın kılıçlarında. Yani videosu falan da gelir. Çok... Bir sürü video fikri var bu sezon. Çok güzel. Oho, sonunda gösterebilirim size. Evet arkadaşlar. İyice kötü olduk. Na, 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 na. Na, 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 na. E ben full havada takılırım böyle.
Kim beni tarıyor? Ya yeni Sniper'ı çok beğendim. Sniper'lardan nefret ederim ama hakkını vermişler yani. Ne oluyor oğlum? Of ama bayağı canı çok az onun ya. Yok arkadaşlar, bunu bırakalım bence biz. Hayır. Yani çünkü çok kolay yani, öldünüz mü ölüyorsunuz yani direkt. Patlat o yüzden. Patlama efektine de bakalım. Garip bir şey sıkıyorlar. Bak kaçma kral ya. Ayıp oluyor. Böyle keserim yani sen oğlum. Yani. Kanka yani. Püf, aa diye keserim seni. Hı. Oğlum. Neyle vuruyorlar oğlum? Hayır. Neyse, iyi oyundu arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla Star Wars videosu için lütfen like atın, abone olun. Bay bay.